Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte Brawl Stars oynayacağız. Eğer bu videoya on like, ben yirmi abone olursam Boral'ın kullandığı üç kodu göstereceğim. Aynen öyle göstereceğim. Eğer ben yirmi abone olursam ve bu video on like alırsa göstereceğim. üç tane kod. Mesela el hareketi, şimşek çarptırma gibi. Diğer daha özel, onu söyleyemem. Ne oynasam ya? Şunu oynayalım. Adamlar altmış beş olmuş amına koyayım ya. Bugün şey kasacağız. Bunu kasacağız. Başlayalım. Ben almayayım onu, siz alın aynen. Ben şuradan girip şöyle. Ya vay orospunun doğurduğuna bak. Ben bunu almaz mıyım? Ya amına. Ben niye bu kadar şey oluyorum ya? Hevesleniyorum. Amına koyayım, bana bir vurdular, geberdim gittim. Gerizekalıdan beleş şey. Aa, ölüyorum. Lan vallahi yürü git, ananı sikerim. Ananı var ya senin kaç kişi sikmiş lan, amına kalktım o piçi. Hay ananı ya. Bak bu maçı kazanmamız lazım Rico. Ananı şimdi bir Rico'layacağım var ya. Sakkola Rico. Ya Rico bak var ya. Doğru düzgün şurayı korusa ya, benim şurayı koruyacağım diye götüm çıkıyor. Bu orospunun oğlu ne yapıyor? Göt siktiriyor orada. dört, üç, iki, bir. Amına koyarım o benim ha. Aman oğlan böyle. Amına koydum ne oğlum. Dakika bir gol bir ölmeyeyim ya. Sikerim valla.
Öldük ki. Al işte. Dakika bir gol bir hemen ölmek. Biz garanti G G. Ama koydum oğlu. Ya yarrağımın kafası sen bana... Ananı var ya ben seni ne yaparım biliyor musun? Bu orospuların anasını sikmeye değmez. Var ya Brock alsaydım şunlara bir güzel pompa yaptıydım da. Allah'ın yarrağımın kafası. Az sikeyim. Ne oldu lan ya? Ya oğlum ya. Bir vursalar öldüm ben. Lan vurdum vurdum. Duvara vurdum gitti ya. Salak. Ya siktir git ben alacağım. Ne oldu lan yarrağımın kafası ben aldım. Al işte ya bir tane orospu çocuğu yüzünden. Ya siktir git ben baz alacağım. Ya da siktir et beni alayım. Amına koyayım sen niye oluyorsun ya? O sanki var dünyayı fethedecek sanki. Mehmet Ağa şey ya bu. Neyse siktir et. Ya amına koyayım beş bin kere vurdum bu nasıl hala erimedi? Ya hok amına. Ya su siktir git. Su. Git git. Su bak. Ananı var şimdi bak yürek yerim ben. Ananı ya Brock var senin o babanı. Brock seni var ya ben ananı şimdi bir şey yapacağım. Bekle sen. Brock inşallah bu değildir ya. Çünkü Brock birazcık özürlü. Ya yarrağımın kafası şuna vursa. Ne diyecektim? Adamın canı çok az.
Oğlum bizim adamlar ta duvarımızı yıkamadılar lan. Diyeyim. Onunu sikeyim adam. İlk defa bizim şeyimizi aldılar lan. Kulemizin bir tanesini aldılar ilk defa. Ananı siktir git. Adamsın lan Dino. Godzilla kafa. Bu arada Godzilla beni korudu. Aferin Godzilla. Allah'ın yarrak kafa al. Ya oğlum siktir siktir. Amına koydum malı. Ha mal. Gel lan buraya. Sen de bir özürlüsün. Bilmiyorum sanma. Özürlü gel. Ha, canımı bile götüremedim mal. Ben buraya atabiliyor mu tareti? As. Buraya atabilseydim var ya adamlar he bir şeyine koyardım da. Neyse boş ver, insanlık bizde kalsın. Şu da kalmasın. Has. Aa, iki kişi de alacaklar bana şimdi. Yürü git lan Shelly. Bak döver bunlar seni. Dövün lan. Hay sizin ben makine gibi. Amına koyayım iki maç attık. yedi dakika mı oldu bu cidden lan? Ben o Instagram ders videosunu bile daha uzun çektiydim galiba. Hay sikim ya, neyse kazandık maçı. Önemli değil. Sıkıntı yok. Eğlenceliydi. Açıyorum. Amına koyayım. Ah. Hadi kostüm mostüm bir şey çık, mutasyon. Mutasyon dedim, ne çıktın ya? Bununla bir şey alabiliyoruz mu lan? O değil de ben bir Brock alma, Brock mu alsam ne alayım ya? Köpek balığı gold var. Lili'ye mi ghost mu alsam? Hı? Hı? Alabilirim yani. Alıyorum valla. Çiçek midir çilek midir aldık işte. Şunu seç. Şunu da yükselt. Para gitti valla.
Okey de bir dur amın. Lili nerede ya? Kayboluş var saksı. Ko kayboluş alak biz. Oğlum onu seçme ya, gel şunu. Seç. Neyse arkadaşlar, ben şimdi part ikisini çekeceğim. Bay bay.